Biz mesela ümmet, Allah diyoruz değil mi? Buraya bile takılmışlar. Elle diyorlar. Elle. Birisi yazmış, filanca diyor seni çarpacak diyor. Beni çarpacakmış. Elle diye bir kavramsal yaklaşım ortaya koyuyorlar. Bir de isim veriyor. Filanca diyor seni çarpacak diyor. Demek ki o filancayı o elle dediği şeyde statü içerisinde, anlayış içerisinde nereye oturtuyorsa bir güç sahibi görüyor. Yani bu denli uçuk kaçık yaklaşımlar maalesef günümüzün problemleri. Ve insanlar bunlara inanıyorlar. İşte haberlerde görüyorsunuz. Adamın birisi kendisini Mehdi ilan ediyor. Bir televizyon kanalı bunu ifşa ediyor. O Mehdi olduğunu söyleyen adamın müridi video çekiyor. O televizyon programcısı kadını ölümle tehdit ediyor. Yani böyle insanların inanç muvazenesini kaybettiği bir zaman diliminde yaşıyoruz. Dini oyun ve eğlence edinmek, dini ciddiye almamaktır. Bugünkü şartlarda baktığımızda Allah'ın dini, İslam'ı, Allah'ın emirleri ve yasakları konusunda ciddiye almamak dini oyun ve eğlence edinmektir. Tıpkı bu ayetin muhatabı Mekkeli müşriklerin o günkü şartlarda kendi dinlerini bile oyun ve eğlence edinmiş oldukları gibi. Hani aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çıkışlarının nedenleri kendi dinlerine çok sıkı sıkıya sahip oldukları ve kendi dinleri adına bakıldığı zaman çok dindar oldukları için değil. Halihazır uygulamadaki dinden elde edilen çıkarların Hazreti Muhammed'e tabi olunduğu takdirde kaybedileceği kaygısındandır. O insanların Hazreti Muhammed'e karşı çıkmalarının gerçek sebebi. Hazreti Peygamber şöyle deseydi, ya Ebu'l Hakem, Ebu Cehil'i kastediyorum. Sonradan Resulullah ona Ebu Cehil ismini takmıştır. Sen nasıl biliyorsan öyle yaşa ama benim ilahıma da inandığını söyle deseydi vallahi koşa koşa gelirdi. Onun iki gerekçesi vardı. Birincisi, içinde bulunduğu, yaşadığı hayat tarzı alt üst olacaktı Hazreti Muhammed'in getirdiği dine inanırsa. İkincisi, Hazreti Muhammed kendi kabilesinden değildi. Bu iki sebepten dolayı inanmıyordu. Onların öyle bir dünyaları vardı. Bugün de bakın, bir ara bir televizyon programında İslami kesim üzerine sosyal araştırmalar yapan bir gazeteci, ismini vermeyeceğim. Türkiye'deki Müslümanlar şeriatı ister mi istemez mi konuşması yapılıyor. O gazeteci diyor ki istemez. Niçin istemez? Çünkü Türkiye'deki Müslümanın diyen insanların hepsi şu içinde yaşadıkları rejime göre konumlanmıştır. İşini, gücünü, tezgahını ona göre kurmuştur. Şeriat gelsin dediği anda şu andaki mevcut sistemi bozulabileceği için şeriatın gelmesini istemez dedi. Böyle bir tespit söyledi. Bu da aslında ne demek? Mevcut şartlara göre konumlanmış. Bu mevcut şartların kendisine Allah'ın dini adına işlettiği haramları Vesaireleri kanıksamış. Buradan bununla beraber işte namazını da kılıyor. Hacca umreye de gidiyor. Efendim işte görünüm olarak böyle Müslümanca bir görüntü de veriyor. Ama hayatına girdiğiniz zaman Allah'ın diniyle alakası yani çok az denilebilecek düzeyde dindar görünüyor. İşte bu insanlar da aslında dinlerini oyun ve eğlence edinmişlerdir.